Şimdi Tivat'ın bir özelliği var arkadaşlar. Yerler tahta görünümlü, taş fakat tahta görünümlü. Böyle bir özellik var Tivat'ta. Gördüğünüz gibi yerler sanki bir ahşap üzerine gidiyorsunuz gibi ama taş. Bu arada burada da pazar günleri her yer kapalı. Marketler kapalı ancak büfeler açık. Turistik yerlerde restoranlar açık. Diğer her yer kapalı. Yani bir pazar günü böyle mükemmel bir turistik bir şehirde kapalı olmasına anlam veremiyorum. Burada bir algılama mantığı var zannedersem. Herhalde üzerine basınca belli taraflara sinyal veriyor. Ona göre ışıklar yanıyor ama ışıkta göremedim. Pazar günü burası bomboş. İlginç. Yani bu kadar boş olacağını beklemiyordum. Herceg Novi'ye gittik geldik. Hatice Hanım fotoğraf çekiyor. Bu Montenegro no. Bu ne? Montenegro no. Ne demek bu?
Montenegrino.
No.
Biraz oturmak ister misin?
Nerede oturmak? Yok yok, sahile geldik ya.
Sahil güneş ya.
Orada kafeye otururuz ya. Burada sanki bahis oynanıyor gibi bir his var içimde. Bahis bazı yerlerde böyle gazino var kenarlarda.
Toto gibi.
Evet.
Çünkü
Spor toto gibi aynen.
şey yazıyor bak.
Dün hediye aldığımız yer burası mıydı bizim? Mis.
Ha, evet.
Evet, burasıydı. Dün buraya epey bir para bayıldık.
Bak açık hediyelik.
Direkt geçelim. Burada her şey birim. Bir birim, iki birim, üç birim. Hani 10 birim yani onlara göre 10 TL ama biz Türkler hesabı yapınca bir anda çarpı 35 yapmamız gerekiyor bir birimi.
Rakam farklılaşıyor.
Evet. Burada her kenarda ilginçtir bankamatikler var. Böyle bankamatikler, şu anda bu yine bir eve saplanmış, evin içine gömülmüş ama bazen tek başına anlamsız bir yerde bir tane bankamatik var. Bir defa para çektim.
Para kartımla çektim.
Heyeciydi bu. Biz de dün akşam çok kalabalık olan yerde biliyorsun.
Bak burası, ha burası yine açık ama bak. Evet. Demek ki turizm olduğu için burada bir izinlik var.
Zaten şey ya.
Gel soldan gidelim.
Güneşten mi gidelim bir alttan mı girelim? Şöyle mi yapalım dedim. Çok güneş.
Tamam, öyle yapalım. Burası demek ki burası izin alan bir yer. Evet, güzel bir isim. Cevabı burada da. Türk İş var Hatice. Türk çayı var. Türk çayı var.
Neymiş peki burası?
Türk kafe var mı acaba?
Turkish.
Kafe? Ha, Türk İş restoran. Şey yok ama. Merhaba. Hayırlı işler. Türk İş çayı gördük ama kahvemiz var mı Türk kahve?
Demleme çayımız var, Türk kahvemiz var,
Bak cevabınız var galiba.
Oo, harika. Cevabı da var mı?
cevabımız var.
Oo.
Tamam. Akşamüstü istersen.
Konya etli ekmeğimiz var, lahmacunumuz var.
Konyalı mısınız?
Tabii.
Burada akşamüstü.
Adana'mız, tavuk şişimiz, kuzu şişimiz hepsi mevcut.
Aa, iyi, tamam. Buradayız. O zaman geliriz akşam yemeğine.
Burada yiyelim, evet.
Çok sevin.
Her yerde cesaret edemiyoruz.
Yok bizde yok.
Malum. Ondan tercih ediyorum, evet.
Anladım. Tamam.
Ürünler tamamen
Tamam.
Helal.
kesim.
Kendi kesim. Tamam. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Zevk var.
İyi tatiller.
Sağ ol. Ya şu gölgeye geçelim. Çok yandım bir anda.
Da ice cream yok.
Burası Tivat'ın çok lüks liman bölgesi. Her şey çok daha farklı kalitede. Bravo, bravo. Samara.
Burada olabilir mi?
Al, ice cream.
Ha. Heh.
İşte burası. Moritz.
Evet.
Evet, o zaman
Ve bu Kotor'da içeride yediğimiz aynısı.
Kotor'da değil mi? Doğru, ha, Kotor'da.
Evet, %100 hani orijinal dedik. Aha. 310. Çok yeter bize de, değil mi?
Ha?
Çok yeter bize de.
Hello.
Hi.
Şu boy mu olsun?
Yes. For three scoops. Three tops. Three ball.
Three, three, three.
Four. Okay.
One,
Limon var, mango var.
limon, mango.
Söylemiştim. Okay. Üç çok mu acaba?
Olsun olsun.
Oo, mango.
Oo.
Cherry var. Blood orange, kan portakal var.
Yok. Şey, blackberry.
Passion fruit var. Evet.
Blackberry please.
Tamam.
Okay. Anything else?
Okay.
Okay, and I am
Can I
vanilla.
Okay.
Caramela?
No, today.
No. Okay. Evet var. Mocha.
Okay.
And yogurt malina.
That's all?
Thank you.
Okay. How much?
Can we sit there?
Yes, of course.
Okay.
€3.80. 30 euros.
Kotor.
Yes,
Okay.
I eat there 2 weeks, 2 days ago.
It is.
So delicious.
Perfect. Ice cream.
Yes, thank you. Very good. Bye.
Thank you.
You're welcome. Have a nice day.
Evet. Burası da havaalanımız. Çok ufak bir havaalanı. Ve günaydın.
Günaydın.
Tivat'tan günaydın. Artık dönüyoruz. Şu anda havaalanındayız.
Evet.
Erken geldik. Aracı için teslim etmemiz gerekiyordu. Aracı sorunsuz teslim ettik. İki taraf da memnun şekilde kendini birbirinden ayrıldılar. Ondan sonra şimdi Air Montenegro uçağı ile saat 10.30'da İzmir'e doğru uçacağız inşallah. Bekliyoruz. Nasıl geçti Hatice?
Güzel geçti. Çok iyiydi. Çok güzeldi. Yorucuydu ama bir o kadar çok yer gördük.
Bir daha
Arabayla gezdiğimiz için de çok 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 yerler gördük. Çok çok değerli bilgiler edindik bence.
farklı insanlar tanıdık.
Farklı insanlar tanıdık. O yüzden demişler zaten hani çok yaşayan mı çok gezen mi bilir diye. Çok gezen bilir arkadaşlar kesin.
Evet, gezmeye lütfen zaman ayırın.
Devam.
Elinizden geldiği imkanlarca gezmek hakikaten insan ufkunu açıyor. Farklı ülkeler, farklı şehirler, farklı insan, farklı kültürler.
Farklı kültürler.
İyi oldu.
Velhasıl bir dahaki seyahatimizi bekleyin. Nereye gideceğiz? Sürpriz mi? Söyleyelim mi Hatice Hanım?
Fark etmez. Ya nasip.
Seyahatimiz belli ama.
Azerbaycan diyoruz.
Azerbaycan'a gideceğiz. Azerbaycan ve Gürcistan yapacağız ama Eylül ayında şu an için dinlenme zamanı.
Evet.
Ve bu videoları derlemek için para <laughs> kazanmamız lazım.
Çok çalışmamız lazım. <chuckles>
Bir de bu videoları derlemek için herhalde 2-3 ayım geçecek çünkü yüzlerce veri çektim. Kaç gigabyte veri oldu bilmiyorum. 1 terabayt hard disk yanıma aldım. Dolmadı ama dolmak üzere. Görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye. Evet. Check-in kartımızı aldık. Sağ olsun cam kenarı verdi. Kabin ağırlığıyla herhangi bir sorun olmadı. Biraz bagaj kabin olarak kabin içi bagaj olarak biraz yüksek. Ama problem yok dedi ve okey. 11A 11B. Önlerdeyiz yani, güzel.
Pardon. Açıklamadan geçiyoruz.
Ne?
Benim çantam sende değil mi? Ayakkabılarım bende. Bilgisayarlarım bende.
Bence de. Ve hele şükür havaalanından çıkıp uçağa doğru gidiyoruz. Bu büyük bir başarı. Büyük başarı. Çok ufak bir havaalanı. Ciao. Hoşça kal.
Biletini cebine koy.
Tivat Havaalanı. Burası. Dur ben kapatayım onu. Kapattın mı? Bir dakika, çek, elini çek.
Yukarıya koyarken lütfen düşmeyin.
Hatice Hanım gidiyoruz mu?
Yes.
Adam uçağı kapının önüne çeker. Çok uzağa koymuşlar. Bizi yürütüyorlar Hatice Hanım.
Bunu uçakta ayağımın altına koysam ne olur?
Numarayı soruyor. 11A diye söyle. 12. Thank you. Bye.
Aynı uçak önden gidiyor.
Hayır, neden? Ön tarafta olduğu için.
Çok mantıklı.
Ciao.
Can you check it? Maybe in the pocket.
Sorry.
Okay.
Excuse me.
Okay. Excuse me.
<laughs> Thank you.
Oh my
<laughs> Oh my God.
That
One, one, one.
Yes, but you can.
Evet. Çok zor bir uğraştan sonra bindik.
Uçağa bindik nihayet.
Çünkü öyle bir ufak havaalanı ki Tel Aviv var, Londra var, Almanya var.
Uçuş çok, trafik yoğun.
Uçuş çok. Ufacık bir, yani 200 metrekare.
Tek kapıdan geçtik. Viyana, Almanya, İngiltere, herkes bir tek kapıdan yakın yakın saatler uçuşlar.
200 metrekare bir yer.
Çok zor geçtik gerçekten.
Allah'a şükür uçağa bindik.
Bindik.
Uçak da boş bu arada. Hani dolu değil. Yanım boş. Çok koltuk boş. Evet.
Ama daha bence geliyor.
Yo, saat ama az bir saat kaldı.
Kapatamaz koltuklar var.
Neyse. Velhasıl arkadaşlar, dostlar, İzmir'e doğru yola çıkmak üzereyiz. Evet. Bizi bu ana kadar <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sıkmadık umarım ama çok güzel şeyler sunduğumuzu düşünüyoruz size.
Güzeldi, evet.
Çok güzel bilgiler vereceğiz. İlk kez gelenler, gelmek isteyenler için bu bir şey olacaktır. Bilgi dağarcığı. Evet. Hatice Hanım, hayırlı yolculuklar.
Sağ ol sana da çok mersi hepimize.
Kaptan, güzel uçalım, sarsmayalım rica edeceğim. Lütfen. Hadi bakalım, bay bay. Uçakta su, bir de sanırım bir kurabiye verdiğini düşünüyoruz. Açmadığımız için göremiyorum. Hatice Hanım şimdi açacak.
Neymiş? Bir tane ufak bir kurabiye. Az veren maldan, çok veren candan demişler.
İnmek üzereyiz. Az kaldı. Son dakikalar. Güzel bir uçuş oluyor. Kaptan iyi sürüyor uçağı. Aferin. Diğer seyahatlerde yine beraberiz.
İnşallah.